Linguistics yani dil bilim, çok kısa bir giriş diyor. Matthews'in yazdığı bir kitap Oxford Yayınlarından. Bunun ilk bölümünü tabletin kendi çeviri programını kullanarak bir okuyalım. Hem bu yöntemi uygulamalı göstermiş oluruz. Hem de nasıl çeviriyor görmüş oluruz. Bölünmüş görünüm diyoruz. Bu sefer dikey olarak bölünmesini isteyeceğim. Ve çeviri diyorum. Yukarıda metni yine koruyor. Ama ben bunu iyice büyütüp o şekilde alacağım. Hı. The Study of Language yani dil çalışması. Neymiş bakalım okuyalım. Dil bilim nedir? Sözlüklerde dilin akademik çalışması veya daha basit bir şekilde bir bilim olarak tanımlanır dil bilim. Bu işi yapanlara dil bilimci denir ve bu kitabın amacı çok çeşitli dil bilimcilerin neyle ilgilendiğine ve dilin doğasına dair bir fikir vermektir. Peki bu alanda bilim terimini kullanarak neyi kastediyoruz? İnsan dili elbette insana özgüdür. Elbette diyorum çünkü olduğu haliyle bu derin bir ifade sayılmaz. Bununla birlikte dile çalışırken içeriden başlamak zorunda olmamızı açıkça belirtir. Bizler insanız ve en az bir dil konuşuruz. Bu nedenle kendi hayatımızın temel bir yönünü inceliyoruz. Bu bizi ayrıcalıklı bir konuma koyar çünkü dışarıdan gelenlerin en iyi ihtimalle zorlanarak öğreneceği pek çok şeyi doğal kabul ederiz. Ancak içeriden biri olmak kendi sorunlarını da beraberinde getirmektir. Yani derya içinde olan balıklar gibi. Deryayı bilmezler diyor ya. Diğer bilim insanları diğer türlerin dilini öyle demeye meylettik, incelediler. Örneğin birçok kuşun bir bölge oluşturmak için şarkı söylediğini, bal arılarının kovandaki diğerlerine yiyecek kaynaklarının yerini bildirdiklerini, en azından bazı diğer primatların çağrılarının kısmen öğrenildiğini ve tamamen içgüdüsel olmadığını biliyoruz. Hı. Çoğu sonbaharda bahçeyi toplarken Avrupa robin kuşunun şarkısından çok heyecanlanırım.
Çoğu sonbaharda. Çeviride biraz sallantılar olabiliyor. Üreme mevsimi dışında bireysel bir bölgeye sahip olan tek bahçe kuşudur ve bu nedenle diğerleri sessizken şarkı söyler. Şarkısı karmaşıktır ve ortalama olarak bir ila iki saniye süren cümlelere ayrılabilir. Her cümle bir öncekinden farklı ve kendisi de değişen motiflere ayrılabilir. Bu Robin kuşu neyse onun dilinden bahsediyor. Bu bakımdan Robin kuşunun şarkısında bir yapı görebiliriz. Bir örüntü var yani. Kendini tekrar eden bir patern var. Ancak şunu yaptık. Neyi yapmış? Bu daha küçük birimlerin bizim anlam olarak adlandırdığımız şeylere sahip olduğuna dair. Şurada bir yer atladık mı acaba ya? Bir geri gelelim. Ben de öğrenmeye çalışıyorum. Hı, burada bir yere atlamamışız. Tamam. Bu daha küçük birimlerin bizim anlam olarak adlandırdığımız şeylere sahip olduğuna dair insan bilim, bilim insanları olarak hiçbir kanıt yok. Çeviri burada sallandı biraz. Neyse. Sonbahar aynı zamanda profesörlerin geçimlerini sağlamak için şarkı söylemek zorunda oldukları bir zamandır. <laughs> Ders anlatıyorlar ya. Derslerimi hazırlarken benzer bir yabancının Homo sapiens'in bu kadar bolca ürettiği seslere nasıl bir anlam vereceğini sık sık merak ettim. Hayal ederim ki bazı gerçek uzaylılar bizi araştırmak için U F O'larıyla buraya geliyor. Filmlerdeki gelenekleri unutun, akıcı Amerikan İngilizcesiyle bizi sorgulamayacaklar. Ama diyelim ki bu zaten epey bir varsayım olur. Onların birbirleriyle bizimkine benzer bir ses frekansı aralığında iletişim kurduklarını varsayalım. En azından ne söylediğimizi duyabileceklerdir. Şunu fark edecekler ki bir aradayken nadiren sessiz kalırız. Bazen bir amaç taşıyor gibi görünen şeyleri yaparken ses çıkarırız. Örneğin yemek hazırlayıp sonra yemek yerken aynı zamanda konuşabiliriz. Evet ya. Geveze Maymun diye bir kitap vardı galiba. Tam olarak bizi anlatıyor. <laughs> Diğer zamanlarda başka önemli bir şey yapıyormuşuz gibi görünmeden uzun bir süre sohbet ederiz. Havadan sudan konuşuruz değil mi? Sadece oturup ara sıra uzuvlarımızı hareket ettirip ya da pozisyonumuzu değiştiriyor olabiliriz. Hatta büyük grupların oturup bir kişinin onlara söz söylediği durumlar da olur. Örneğin bir profesör öğrencilere ders verirken bu gerçekleşir. Uzaylı bilim insanlarımız bunun iletişim olduğunu hemen anlamayabilir. Kendi zeki türümüzün kuş şarkısının anlamını sonunda kavramasının ne kadar uzun sürdüğünü düşünün. Hı hı. Ancak bu sezgiye sahip olduklarını varsayalım. Kaydettikleri sesleri nasıl analiz ederlerdi? Yani durdukları zamanlarda böyle böyle herhalde tekrarlara bakarlardı. İşte konuşurken o duraklamaları alırlar. Biraz da şeye de benziyor bu. Unutulmuş bir yazı dilini tekrar ve ölü bir dili tekrar çözmeye benziyor. İşte Mısır hiyerogliflerini okumak gibi, Köktürk kitabelerini çözmek gibi bir şey. Onlarda anahtarlar vardı ama Çince, Yunanca yüzler keşfedilmişti. Ee, neyse, kaydettikleri sesleri nasıl analiz ederlerdi? Biz içeriden biri olarak konuşmanın kelimeler içerdiğinin bariz olduğunu düşünürüz. Eğer biri örneğin üç portakal isterse üç bir anlamı olan bir kelime ve portakal başka bir anlamı olan başka bir kelimedir. Ee, konuşurken bu farklı ama yazı, yazıdan farklı. Ama bir yabancı bu kelimelerin varlığına dair kolay bir ipucu bulamaz. Eğer şüpheniz varsa tamamen size yabancı bir dil konuşan birini dinlemeyi deneyin. Hı. Nefes aldıkları ya da duraksadıkları zamanlarda duraklar olacaktır. Ancak daha küçük birimlerin arasında, değil mi? Onu kastediyorum ben de. İşitilebilir bir ayrım olmaz. Mesela ben olmaz dedim. Sonda S çıkardım. Ha, olmaz yazıyor yani. Bu birimlerin orada olması gerektiğini varsaysak da nerede başladıklarını ve bittiğini güvenilir bir şekilde tahmin edemeyiz. Çok doğru. Yani illa yabancı bir dil olması da gerekmiyor. Koyu ağız konuşan insanları dinleyin. <laughs> Anlamadığınız birçok şey olur. Aynı dili konuşmanıza rağmen.
Eğer bu zaten ikna edici değilse aşağıdaki figür birde verilen İngilizce olarak doğal bir şekilde söylenmiş ardışık üç kelimenin bir kaydına bakın. Sinyaldeki değişiklikler büyük ölçüde ünlülerle ünsüzler arasındaki ayrımlarımıza denk gelir. Ama kelimelerin arasında kesilmez. Öyleyse bir uzaylı araştırmacı önce sadece kesintili bir mırıltı duyuyor. Bebekler de dili edinirken bu şekilde. Ee, önce duyduğu ezgiyi, tonlamayı, vurguyu taklit ediyor. Mesela ben senin ben senin yemek yediğini biliyorum dedin bir bebeğe, bir çocuğa neyse. on sekiz aylık falan diyelim. Ben senin yemek yediğini duydum. O şöyle yapıyor. Ne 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 ne. Yani o ben senin yemek yediğini duydum. Hı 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 hı, duydum. Bir mırıltı gibi bir şey duyuyor olmalı ve onu tek tekrar ediyor aslında. İlk taklitler biraz da buna benziyor. Cümleye geçişte, kelime grubuna geçişteki ilk taklitler önce bu tonlamanın, ezginin, vurgunun taklidiyle oluyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Kesintili bir mırıltı duyuyorlar. Peki bunun parçalarının ayrı işlevlere sahip olup olmadığını nasıl keşfedebilirler? Deneye deneye. <laughs> Yani başka ve maruz kala kala. İki yaşına doğru üç kelimelik daha önce hiç duymadığı bir cümle e, kurabildi. Benim bir gözlemimde bu vardı. Kelimeleri daha önce duyduğu üç kelime var. Üç kelimeyi de biliyor. Daha önce duyduğu, bildiği kelimeler. Ama o üç kelimeyi o sıralamış sıralamayla, söz dizimiyle kimse ona söylememişti. İlk defa bunu üretti yani. Üretici dil bilimi var ya. Nasıl keşfedebilirler? Yani bir kere beynin bunu yapabilmeye kapasitesinin olması lazım. Birden olmaması da bunu gösteriyor. Bir de kritik bir zamanı var. Belli bir zaman aralığında buna yeterince maruz kalmazsa sonra da olmuyor. Çok ilginç. Yani öyle bir dönem o. İşte diyelim ki bir buçuk yaşından üç yaşına kadarki bir dönem diyelim. Ya da sıfır üç yaş. O arada oldu oldu olmadı, ondan sonra zor oluyor veya yüksek seviyeye çıkamıyor hiçbir zaman falan.
Beyin daha tam oturmadan olması lazım. O nöronlar arasındaki bağlantılar daha tam budanmadan olması lazım. Doğal yöntem tekrarlanan sinyalleri insanların başka şeylere yaptığı şeylerle ilişkilendirmeye çalışmak. Tamam. Örneğin başka bir türde bir anlam çağrısını bu şekilde tanımlayabiliriz. Bir birey tarafından bu çağrı yapıldığında duyma mesafesindeki diğerleri saklanabilir, ağaçlara tırmanabilir, uçabilir, koşmaya başlayabilir. Buna indeks deniyor. Tam şimdi burada kaç veya dur veya savaş neyse işte onun sinyalini veriyor. Ona indeksleme deniyor. Ama bir anlık düşünce dilin bu şekilde çalışmaya yalnızca nadiren olanak sağlayacağını açıkça gösterir. Ama insan dili bunun çok ötesinde. Örneğin kahve içerken konuşan bir grup insanı ele alalım. Onlardan biri kahve potasını eline almış ve başka birine biraz daha ister misiniz diye soruyor. Ancak tam olarak ne söyleyeceklerini tahmin edemeyiz. Bu biraz daha kahve ister misiniz ya da başka bir fincan ister misiniz? Başka bir fincan kimse şeklinde olabilir. E, bu ve diğer olasılıklara karşılık olarak bazı bireyler bir fincan uzatabilir ve yeniden doldurulabilir. Hmm, o konuşmanın bağlamından bahsediyor. Pragmatik edim bilimsel bağlamından bahsediyor. Ee, diğerleri en fazla başlarını sallayabilir. Bu şeylerden herhangi birini söyleyen birinin aslında potayı elinde tutmasına gerek yok. Pota ne ya? Fincan olsa gerek o. Gerçekten de fincan boş olabilir ve eğer biri daha isterse birinin mutfağa gidip yeniden doldurması gerekecektir. Eğer kimse istemezse yabancı bir gözlemciye hiçbir ipucu vermeyecek şekilde hiçbir şey olamaz. Kanguru kelimesiyle alakalı böyle bir şey vardı. İşte Avustralya'ya giden ilk beyaz Avrupalılar e, gör, ilk defa gördükleri kanguruya e, bu nedir diye yabancı oradaki yerlilere soruyorlar. O da hangisi anlamında kanguru diyor, yani aborjin dilinde kanguru hangisi anlamına mı geliyor, öyle bir şey. Ama Avrupalı burada ne anlıyor? O hayvanın adı kangurudur. <laughs> Ama aslında öteki hangisi diye soruyor falan. Yani yabancı bir dili anlamak bu kadar. Bir de o ses göstergesinin hangi göndergeye gittiğini belirlemek de bir mesele.
Hmm, eğer kimse istemezse yabancı bir gözlemciye hiçbir ipucu vermeyecek şekilde hiçbir şey olmaz. Görünürde kahve olduğunda ve elle tutulduğunda bile kahve kelimesi söylemek zorunda değildir. Ne de yalnızca böyle bir durumda söylenir. Bir konuşmacı birine örneğin alışveriş listelerine kahve eklemeyi hatırlatıp hatırlamadıklarını sorabilir. Bunlar günlük konuşmalar. O halde yabancı bir varlık konuşmanın bu tür kelimelerden oluştuğunu ya da kahve kelimesinin bunlardan biri olduğunu gösterebilecek korelasyonları nerede bulur? Hmm, burada bunların genelliğini gösteriyor. Şurada bir şey var, şekil var, onu göstermek istiyorum. Şimdi three oranges, those three oranges ifadesinin burada frekansını gösteriyor herhalde anladığım kadarıyla. Those three orange ama bu orange sanki yok gibi. Three orange beraber söylenmiş gibi oluyor. Yani aslında üç kelime var ama sanki iki kelime gibi telaffuz ediliyor. İşte bunu diye uzaylılar gelse bunu nasıl ayırt edecekler? Doğru yerlerden bölemezler. E, haklı. Yani buraya kadar gelebilecek teknoloji varsa yani bunlar çok da sorun olmaz diye düşünüyorum. Hop, çeviri sayfası gitti. Ee, yeniden açalım. Oo. Getirebilecek miyiz acaba? Getiremedik. Neyse, bu sayfayı okuyalım. Bu videoyu burada bitirelim. Akustik sinyal zamanla nasıl değiştiği falan filan. Zaman boyutu bir saniyenin onda birleri halinde keyfi olarak işaretlenmiştir. Tamam. Eğer bir ders dizisi izleselerdi bu daha zor olabilirdi. Eğitmen neredeyse tüm konuşmayı yapan kişi olacak. Başkası konuştuğunda genellikle hitap edilen kişi eğitmen olacak. İzleyici kitlesinin diğer üyeleri değil. Hmm. Ya bu günlük hayattaki karşılıklı bir konuşma da değil yani. Bir amfiye ders anlatan bir profesörü görse bu uzaylılar, onların işi daha zor olacak diyor.
Çoğu zaman öğrenciler kağıt üzerinde işaretlemeler yapmaya dalmış. Eğer bir kişi daha önceden bunu anlamıyorsa bunun ne anlamı olabilir? İnsan mırıldamasının genel olarak ayrıntılı anlamlar taşımadığına güçlü bir kanıt olarak görülebilir. Dersler toplumun çoğunlukla daha yaşlı olan bazı üyelerinin çoğunlukla daha genç olan diğer üyeler grubu üzerinde hakimiyet kurduğu periyodik ritüeller olarak açıklanabilir. <laughs> Evet. Onlar orada ders veriyor, dille iletişime geçiyor demeyebilirler yani. Bu tarafımızdan bir bölgeyi koruyan bir frekans ötüşü olarak görülen bir bul- bulmaca kuşunun durumundan çok da farklı değil. Vaazlar daha karmaşık bir hakimiyet seremonisinin bir parçası olarak açıklanabilir. Pop konserlerde alt seviyedeki bireylerin dans ederek, tezahürat yaparak ve alkışlayarak itaat gösterdikleri bir başka örnek olabilir. Genelde bu pop yıldızları da vaizlerde e, dinleyiciden daha yukarıda bir yerde. Hocalar da öyle. Hep orada bir kürsü, bir işte bir minber, bir sahne, bir şey var değil mi? Yabancı gözlemcimiz yani uzaylı gerçeğe ne kadar yakın ama bir o kadar yanlış olabilirdi. İçeriden biri olmanın nimetleri artık açık olmalı. En basit seviyede örneğin bazı seslerin dil olduğunu ve diğerlerinin dil olmadığını zaten biliyoruz. Ayrıca dilin tek tip olmadığını da biliyoruz. Komşu topluluklarda veya komşu siyasi birimlerde farklı konuşma biçimleri bulunduğunu biliyoruz. Ayrıca dilin yalnızca hemen önümüzdeki şeyler hakkında yüz yüze iletişimden ibaret olmadığını da biliriz. Hatta bu mutlaka iletişim bile değildir. İnsanlar önemsiz veya bazen derin bir şekilde sürekli olarak dilde düşünür, hesap yapar. Bunlar yani sadece iletişime geçmek için de kullanılmıyor dil. Bunlar kendimizi yeniden bir yabancının yerine koymaya çalıştığımızda muazzam avantajlar. Ancak bunun bir sakıncası da var. İçeriden biri olarak nesnel olmak için çok çalışmak zorundayız. Biz de konuşan insanlarız ve en başta dile dair konuşmanın başka bir yolu, yolu yoktur. Dilin kendisi dışında. Dilin kendisi dışında dile dair konuşmanın başka bir yolu yok. Şimdi ben bu diğer e, kaybettiğim sayfayı geri getiremiyorum. Neyse, anlaşılmıştır. Giriş kısmını biraz okumuş olduk.